Ülkemiz ham madde avantajı, kaliteli üretim ve gelişmiş tekstil endüstrisiyle dünyada önemli bir noktadadır. Üniversitemiz bünyesinde bu endüstriyi daha da ileriye taşıyacak öğrenciler yetişir. İstanbul Teknik Üniversitesi Tekstil Teknolojileri ve Tasarım Fakültesi bünyesinde üç bölüm bulunmaktadır. Bunlar tekstil mühendisliği, tekstil pazarlama ve moda tasarımıdır. Bir tekstil mühendisi tekstil ürünlerinin daha dayanıklı, daha kaliteli ve az maliyetli olması için analizler yapar. İpliğinden kumaşına, hızlı üretime kadar endüstrinin her yerindedir. Tekstil pazarlamacıları var olan bir tekstil ürününün geliştirilmesi ve pazarlanması alanında uzmanlaşır ve pazarlama dinamikleri üzerine gelişimini sürdürürler. Tekstil ham maddesinin tasarlanıp günümüzde ve gelecekte kullanılacak giysileri çizen, çizdiği modelle ilk deneme ürününü oluşturan kişilerse moda tasarımcısıdır. Deyim yerindeyse modanın kalbini tutarlar. Öğrencilerimiz Tekstil Teknolojileri ve Tasarım Fakültesinden tekstil endüstrisinin Ar-Ge, üretim, satış pazarlama ve tasarım departmanlarında çalışabilme imkanına sahip olarak mezun olurlar. Tekstil endüstrisiyle ilgili, modayı takip etmeyi ve tasarımı seven, tekstilin her alanında görev yapmaya hazır tüm adayları İTÜ Tekstil Teknolojileri ve Tasarım Fakültesine bekliyoruz.